Bak çok kritik soru. Çok da linç yiyeceğimiz bir soru. Cerenler flörtözdür. Türkiye buna ne demiş?
Bence hayır. Benim yüzde elliyim orada. Yüzde elli bir hayır diyorum.
Bu kararsızlığın nedeniyle sana verdim. Ne diyorsun?
Cerenler flörtözdür bence.
Hmm. Türkiye, ah yüzde kırk dokuz evet demiş. O kadar da flörtöz değil demek ki Cerenler. Zeynepler güvenilirdir. Türkiye buna ne demiştir? Evet, hayır.
Bence evet demişler.
Bence de güvenilir. Ev arkadaşımın adı Zeynep bu arada.
Sosyoloji bu işte. <laughs> Ev arkadaşından Türkiye'ye genelleyebilirsin.
Evet.
Yüzde altmış altı güvenilir demiş.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Zeynep'lere selam. Eceler sinsidir.
Kesinlikle öyledir. Yani tanıdığım bütün Eceler sinsi.
Utanmadan tanıdığım bütün Ecelere sinsi dedi. <laughs> Türkiye Ecelere ne demiş? Yüzde kırk sekiz demiş. Yüzde elli iki hayır demiş. Aslında tatlı Eceler de var. Birçoğu sinsi ama.
Vardır.
Türkiye'ye sorduk. İremler ortamcıdır.
Kesinlikle ortamcıdır. İremler bence tek çocuktur. Biraz şımarık yetiştirilmişlerdir.
Hmm.
Bu yüzden her ortama böyle biraz şımarık şımarık giriyorlar bence.
İremler pik midir?
Doğru.
Türkiye yüzde altmış altı ile tek çocuk şımarık demiş İremlere. Çok kötü yarıştınız ama sizi sevdim.
<laughs> Her zaman. Teşekkür ederim.
Bitti.